Ha. Geyikbaşı. Hiç hayra alamet değil. Bu ne? Aa! Ağzına yüzüne. Merhaba arkadaşlar. Korku oyunuyla karşınızdayım ulan. Ben Sinan Akkol. Layers of Fear. Uzun zamandan beri benim gözümde Amnesia'yı geçecek bir korku oyunu arıyordum. Ee, Layers of Fear aslında tam anlamıyla bunu başarabilecek bir oyun. Şöyle bir hmm, eksisi var diyeyim size. Lineer. Yani çok lineer. Şimdi siz de göreceksiniz. Ee, Early Access'ten çıktığında, erken erişimden çıktığında devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Oh, God. The torment I have to endure.
Ve, e, oyunun yapısı bu.
I still hear the scratching in my head.
Ama P T de lineerdi ve ödümüzü bir başka ye-, şeyimize karıştırıyordu.
Deeper and deeper, and my hands cut so many times on broken bottles, each night drowning in a cold sweat.
Yalan mı? Yalan mı dostlar? Gelin bakalım. Ellerim kırık şişelerde ne kadar çok kesim o.
But there is a way.
Soğuk terlerin içinde boğuluyorum her gün. Ama bir yolu var.
Way to bring back what life took from me, the only precious thing.
Hayatın benden aldığı şeyi kazanma yolu var. Hayatımdaki tek değerli şeyi. Duygularla çizilen, e, bu, e, yapılan her bir portre ressamındır. Orada oturanın değil. Oscar Wilde. Penumbra ve Amnesia'daki gibi açıyoruz kapıları gördüğünüz üzere. Biz kimiz? Biz, e, eskiden çok başarılı olan ama başarısını kaybetmiş bir ressamız. Bir sanatçının zaferi. Stitch, shit out ne demek bilmiyorum. Shit. G-, e, galeri eleştirmenleri beğenisini kazandı. Buralardan hikaye, e, parçacıkları görüyorsunuz. E, ha, fare istilası olduğunu sö-, söylüyorsunuz ama evinizde yaptığımız, defalarca yaptığımız çalışmalara istinaden herhangi bir fare istilası bulamadık evinizde. Lütfen bizi daha fazla rahatsız etmeyin. Adam darlamış herhalde birilerini. Oyunun görselliği gördüğünüz üzere çok iyi. Aha fare işte. Ben de gördüm. Şömineye kaçtı. Her şeyle etkileşiminiz yok. Hatta pek az şeyle etkileşiminiz var diyebiliriz.
Dolapları, çekmeceleri açıp bakabiliyorsunuz ama yine onların da hepsini değil. Oyunumuz dediğim gibi şu anda erken erişimde. Erken erişimden oyun almayayım almayayım diyorum. Dayanamıyorum ulan böyle güzel şeyleri görünce. Ee, kendi yüzümüzü, simamızı çok net göremiyoruz. Bazı eşyaları alıp çok yakından inceleyebiliyoruz. Bunun ilerideki bulmacalarda işe yarayacağını zannediyorum. Çekemedim. Kapağı indireyim de hanım kızmasın. Bakın. Karakter topallıyor hafif, görüyor musunuz? Onun da bir sebebi var. Atmosfer çok iyi be arkadaş. Efendim, çalışma odanıza hiç dokunmadım. İçerideki rezilliği tahmin bile edemiyorum. Eğer bu odaya bu kadar önem veriyorsanız lütfen anahtarı nereye bıraktığınıza dikkat edin. Anahtarları ofisinize götürdüm. Peki. Ofisimizi bulalım. Bura mı? Buranın ofis olduğuna dair derin şüphelerim var. Aman. Gitmeyeyim şimdi oraya. Aha, ışık. Ay. Karne. Okuma, iletişim becerisi, matematik E, beden eğitimi izinli, müzik B A, sanat A B. Bu arkadaş direkt sanata yedi yaşında. İlkokul bir falan olması lazım o zaman. Aha. Çok güzel değil mi modellemeler? Bu bir yerde bir şeyleri tecrübe etme oyunları giderek popülerleşiyor. Bu da hoşuma gidiyor benim. Açıkçası televizyon seyretmekten zerre haz etmeyen bir insan olarak bir tecrübenin içinde bunu yaşamak benim için çok daha keyif verici. Hele ki, hele ki bunlar sanal gerçeklik içine girmeye başlayınca gözümüzü kaybedecek zannediyorum. Işıkları kapatalım da elektrik çok gelmesin.
Kapıyı da kapatalım. Karanlık ve açık oda kapılarını sevmem. Gelelim bu adamın eserlerine. Bunlar tahmin edeceğiniz üzere bu adamın eserleri imiş gibi burada duruyor. Ama hepsi ünlü sanat eserleri. Ya şu, şu nedir arkadaş? Bu nasıl bir ortaçağ veya Rönesans sonrası sanat eseridir ya? Korkunç.
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I
Ne kadar, ne kadar creepy.
and when
seksen şey, bin dokuz yüzler taş plakları. Ya bu arkadaşları arayıp duruyormuşuz. Fare olayını temizleyelim diye. Bu arada tahmin edemeyeceğiniz üzere oyunumuz çok da geçmişte geçmiyor. dokuz yüz altmışlar falan tahmin. Allah'ım. Işığı açmak istiyorum çünkü ne kadar rahatsız edici şu portre ya. Her nereden bakarsanız bakın takip ediyor. Ya bu nedir bu? What the fuck is this? Bebek vücutlu ama kocaman vücutlu aynı zamanda. Bu da kafa ne? Anahtarımızı alalım. Anahtarımızı alalım. Şu neydi? Sevgili dostum, sana tek bir şey sormak istiyorum. Aklını mı kaçırdın? Çok zor zamanlardan geçtiğini biliyorum. Ee, birkaç illüstrasyon çizmene onay verdiğimde bu iyi bir fikir gelmişti. Ama eski zamanlar hatırına bunu söylemiştim. Kırmızı başlıklı kız için bu kadar basit bir şeyi çok rahat çizeceğini düşünmüştüm. Ama çocuk e, masalı için böylesine korkunç şeyler çizmiş olmanı anlayamıyorum. Ne çizmişiz? Oo. Evet. Çok düzgün bir şeyler çizmemişiz. Ne yalan söyleyeyim. Bir şey düştü. Top düştü.
<laughs> Çocuk odaları daima korkunçtur. Neden? Şunlardan dolayı. I hate bebek. Oyuncak bebek, taş bebek. Ayşecik. Kendi kızıma bile almadım bunlardan. O kadar nefret ediyorum. Küple Lego ile oynatıyorum kızı. <laughs> Anektar koltuğun altında kalık. Hop. Hiçbir zaman hayra alamet değildir bu. Yine psycho psycho çizimler. Allah'ım ya. Burada ne olmuş böyle? Bir sıkıntı yok. Var mı bir sıkıntı? Yok. Sıkıntı burada. Alkol. Alkolizm üstüne çok güzel oyunlar yapıldı. Alkolizm sonuçları üzerine daha doğrusu yakın zamanda. Demek ki ailesinden birisi veya babası özellikle alkolik olan bu sorunları yaşamış çok insan var. Bundan daha önce başka yerde de bahsetmiştim. Özellikle bağımsız oyunlara çok yansıyor bu. Ne yazıyor? Derin nefesler. Unutma, sen profesyonelsin. It's just the first few strokes. Then you are over the hoop. What's so hard about it? İlk birkaç vuruş sadece zor. Ondan sonra zorluğu aşacaksın. Niye bu kadar zor? Bu kadar zor olan ne? Hmm. Kırık boya fırçaları. Artık bu sefer doğru yap. What the? Hiç hayra alamet değil bunlar. Hiç. Hiç. Hayda. Bu ne şimdi? Aa, dilimin ucu... Oh! Dilimin ucunda yazıyordu orada. Neyse ki ışıklar çalışıyor. Silent Hill gibi mi acaba? Gerçek dünyadan daha cehennemi bir dünyaya geçiş mi yaptık? Bunların çoğunda hikaye parçacıklarını anlatan notlar falan filan var. Daireler çiziyoruz. Yine alkol.
Herhangi bir şey var mı burada? Yok. Hmm. Şifre nerede şimdi? Lan? Ah. dört yüz seksen beş. Sanırım şifremiz bu. Bu arada ilk on dakikalıktan çıkıyoruz. Let's Play'e doğru gidiyoruz ama erken erişimde Let's Play yapmayı da çok sevmiyorum. Sonra full'ü çıktığında bir daha yapmak gerekecek. Geçmiş burada.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
Daha yakından bak. Dünyadaki en güzel sanat parçasının üstünde benim ismimin olmaması beni öldürüyor.
So, will you marry me?
Yani benimle evlenir misin? Abi hem megaloman, megaloman demeyeyim de narsist, hem de güzel konuşmayı biliyor. Hop, kapı zırt diye kapan. İşte bu yüzden eve sallanan koltuk da almıyorum. Sallanıyorlar hiç kimse olmasa da etrafta. Ha. Geyikbaşı. Hiç hayra alamet değil. Bu ne? Aa! Ağzına yüzüne. Bir şey Undying'de olmuştu da ödünden ödün vermiştim. Ödün. O adam zaten topal. Böyle şeyler yapmayın lan. Yapmayın derken kendi evini niye böyle bir düzenek kursan? Aa, sesler falan çok iyi. Çok çok iyi. Aha. Dayı sen yoktun az önce burada ya. Şöyle yakından baksam bla diye bir şeye dönüş, dövüş- dönüşür müsün? Aha. Bunu çok severim. Eve bundan almak istiyorum. Küçük bir tane vardı. Yeğen kırdı onu. Dongi diye bir ses duydunuz mu siz de? Evet. Bir gariplik var bunlarda. Resmin içinde başka bir resim. Hıh! Bildiğin tepindim lan olduğum yerde. Bu ne?
Now, a tiny bit to the left.
Biraz daha sola.
Yes, just like that. Hold that pose.
Evet evet, tam anlamıyla öyle.
I want to get all those lovely curves just right.
Öyle dur. O güzel kıvrımlarını doğru almak istiyorum. O kadar şişman değilim.
Şişman mı lan bu? Ya kadınlardaki bu kendini her şeyde kemikten oluşsalar şişmanım diyecekler ya. Anlamıyorum. La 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 la. Böyle bir evde yaşamak ister misiniz Allah aşkına ya? Komple Ikea'dan ibaret evler ne kadar güvenli geliyor. Hop, bu ne? Hay. Aha. Samara. Bu resimden bir şey çıkacak değil mi? O resimde şey... <clears throat> Hay. Ama seviyorum ya korkmayı. <laughs> Amnezya korkusu gibi değil. Amnezya hakikaten insanın içine işliyordu bu. Jump scare'i iyi başarmış. Ne olur çocuk ağlama lan ya. Oh, kilitli. Allah'ım sana şükürler olsun. Ne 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 ne. Okuyamıyorum. El yazısını okuyamıyorum adamın. Doğru düzgün çiz- yazsaydınız ya. Kitli. Şöyle gideyim. Gördüğünüz gibi Layers of Fear'a P T sahibi olamayan P C'cilerin onun kadar olmasa da ona yakın bir korku hissetmesini sağlayacakları bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Niye mutfak burada? Mutfak bu, bu, niye burada arkadaş? Mutfak burada değildi. Sarımsak. Kesin vampir var orada. Ne oluyor lan? O elma çürüdü mü? Vallahi da çürüdü o elma. Holy shit, eğilmek, saklanmak. Eğilmek, sarımsak düştü. <laughs> Koyun o sarımsağı oraya. Şuradan kaçsam ben. Açından aç. Dolapları, ocakları falan açmak istemiyorum arkadaş ya. Hı. Ha, tamam. Ha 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 ha. Ha ha, oldu. Evet, oldu oldu tabii ki. Normali de bu zaten.
Bu ne lan?
First, I looked for a canvas. Not just any canvas.
İlk önce kanvasa, kanvas aradım ama her zamanki
I had to find a knife. Not one of those bread ones.
gibi, e, bir kanvas değil.
It needed to be as sharp as a razor.
İlk önce bıçak bulmam lazım. Bıçak, ekmek bıçağı olmamalı.
So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin.
Keskin olanlardan. O yüzden ustura kullandım ve derisini kestim.
Booze helped keep my hands steady.
İçkiyle ellerim sabit kaldı lan. Senin alkolikliğine de alkolüne de. Ben burada keserim arkadaş bu ilk on dakikayı. Kalbim el vermedi. Eğer erken erişimden çıkarsa bir ara bu oyun çıkacağını tahmin ediyorum. Güzel let's play olur. Güzel ekmek çıkar bundan. Seversiniz ha, izlersiniz siz de. <laughs> Evet, burada bitirelim bu güzel ilk on dakikayı diyorum. Şu ne? Evet, bunu gördüm. Bu burada olmamalı. Böyle olmamalı. Böyle bir şey olmamalı. Ha, neyse. Flamingo. Go go go. <laughs> Bitireyim arkadaşlar. Hakikaten güzel akıyor oyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.